Oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle e, Minecraft P oynayacağız arkadaşlar. E, yanımda Uğur bir de Umut var arkadaşlar. E, bugün e, BİM bir de A yüz biri yapacağız arkadaşlar. E, karşılaştıracağız.
Hayır, karşılaştırmayacağız. BİM ve A yüz bir yapacağız arkadaşlar Minecraft'ta.
Evet arkadaşlar.
Umut işte kim yardım istiyorsa onun yanına gidecek.
Evet arkadaşlar.
Umut bu tarafa gel. Bizden tarafa gel.
Evet arkadaşlar. O istediğimiz kişiye yardım edecek.
Atma lan.
Hemen şöyle bir başlayalım arkadaşlar.
Furkan sen hangisini yapacaksın? Dur biraz. Gitme hemen.
Ben BİM yapayım.
Bekle atma. Tamam. Yok ben BİM yapayım.
Yok abi, ben BİM yapacağım.
Ben BİM yapayım.
A yüz bir zor.
Hayır mal A yüz birden. BİM bende.
Ben BİM bende.
Tamam hadi al.
BİM bende.
Dur fazla uzağa gitme ha. Mal dur. Biraz gel bu tarafa.
Tamam. Tamam.
Oradan başla sen.
Tamam.
Umut bekle bana. Ben bir şeyler yapayım. Umut sen biraz dolan ortalarda. Ee, öncelikle ben lazım olan malzemeleri alayım.
Ben de alayım şuradan.
A yüz bir için beyaz, ee, başka
Hmm. Turkuaz gibi bir renk işte.
beyaz, mavi gibi mavimsi bir şey. Başka? Başka ne lazım lan?
Şu tamam.
Kapı lazım. Aa, turkuaz bıraktım.
O tamamdır.
Ee, başka ne lazım?
Sen Umut sen de seç.
Da. Benimki çok güzel olacak bu arada.
Benim de arkadaşlar.
Çok güzel olacak. Ben çok güzel yapacağım. O kapıydı mapıydı hepsini yapmaya çalışacağım yani.
Ben bir şey görmüştüm.
Fıstık gibi olacak demiyorum. Hadi başlayalım Furkan. Biraz ileri git. Umut bu arada fazla ok atma lan. A yüz bir mavi olur değil mi?
Ee, BİM mavi oluyordu değil mi?
Bir koyu mavi, A yüz bir açık mavi.
Tamam. Koyu mavi şu değil mi?
Bana bakma lan Furkan, git başka bir yere. O olmaz lan bak. Salak.
Olur olur, bir şey olmaz.
Kötü oğlum o, kötü blok.
Oğlum bu mu kötü?
Başka bir tane blok al.
Her neyse.
Başka mavi blok al. Kötü o.
Şu güzel gibi. Bur.
Bir dakika bakayım. Evet.
Tamam.
Evet. Aynen o işte ya.
Tamam. Umut.
Ne?
Sen Uğur'un yanına git.
Ya da ya benim yanıma gel ya da Furkan'ın yanıma.
Uğur'un yanına git. Karşı karşı.
Umut.
Ne?
Umut. Diğer köşeye de benim yaptığım gibi yap.
Buraya kaç tane koydum?
Bak en sona, en sona.
En son nereye ya?
Bak şuraya gel gel.
Şura.
Beni takip et. Tamam. Bak buraya böyle git. Buradan böyle. O, o değil Umut. Başka diğer mavi.
Ben anladım başka.
Diğer mavi.
Video durdurarak yapacağım ha.
Şu mu?
Durdurdu mu?
Bu mu?
Hayır.
Neyse tamam.
Şuradan da
Şu galiba.
Dur.
kapıları.
Dur dur dur.
Ay bak ben harika yapacağım, görürsün sen.
Dur.
Arkadaşlar harika yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben bunun üstüne e, yedi sekiz kat yapıp yedi sekiz kat yapıp arkadaşlar hemen geleyim.
İlk maviyi kullan.
Evet arkadaşlar, e, Umut bana yardım ediyor. Gördüğünüz gibi yanlarını falan yaptı. E, ben de şimdi BİM yazısı yapacağım arkadaşlar.
Biraz başladı galiba.
Aynen. Bu ne biçim bir BİM yazısı ya. Ha oluyor lan, tamam.
Çünkü gayet güzel oluyor.
Ha?
Çünkü gayet güzel.
Bence sen alırsın.
Yarış mı yapıyoruz?
Bim o yo.
Ee, niye alırsın?
Bim oldu mu lan acaba? Kim kapattı lan orayı?
Ben kapattım lan.
Kapatma.
Niye? Bizim dediğin öyle olur. Ya şimdi kırmızılarla ben of, of.
Sen yapmayacaksın kırmızıları.
Yapacağım.
Ha, sen tavanları yapacaksın, tavanı.
Tavanlar hangi renk?
Aynı renk.
Ya.
Aynı renk mi yapsak lan tavanı?
Ben karışmam.
Lan aynı renk yapma lan.
Siz aynı renk mi yaptınız?
Evet ben aynı renk.
Karışır karışır.
Aynı renk yap.
Furkan ne diyorsan yap.
Tavan dediğin nere? Ha anladım anladım.
Benim yaptığım yer var ya.
Nere? Şurada. Tavan dediğim orada.
Ben bayağı ilerledim Furkan.
İçine geçtin mi?
Hayır daha hiçbir şey yapmadım.
Kırmızı almışlar.
Tavanı ışık aydınlatmaya bakıyorum ben şu an.
Aydınlatma, ben bir tane buldum, onu koyacağım. Göstereyim mi sana?
Yok gerek yok. Elektrik paramız boşa gitmesin. Üstünü kapatayım bir şey bize.
Ben ateş koyacağım.
<laughs> Ya mal ya.
Ama tabii ki de ondan koymayacağım. Amazon ormanları gibi olur lan.
<laughs>
Nasıl oldu? Bim.
Bir dakika.
Uğur'un A yüz bir şu an görünüyor.
Bakmayın lan. Sonra sürpriz olacak. Göstereceğim.
Hala.
Arkadaşlar ezan okunuyor bu arada.
Ezzallah.
Aynen ezan.
Aziz Allah.
Benimkisi birazcık Uğur'unkisinden büyük oldu. Tamam, hallettin mi?
Lan niye koyuyorsun?
Gelin bir yatalım, akşam oldu.
Lan ben yatmayacağım.
Yat yat.
Uğur gel. Gel.
Herkes yatsın. Ben yattım.
Ben de yattım. Hadi Umut gel.
Geliyorum lan, geliyorum. Lan.
Hadi oğlum senin bekle.
Hı hı. Görüyor musunuz lan böyle? Bak bak.
Heh, arkadaşlar uyandık. Üç tane yatağımız var burada. Herkes kendi işine.
Oha, arasından geçti.
Herkes kendi işine devam beyler bayanlar, merdivenler bitiyor bak kayanlar.
Hmm, ben içeriği halledeyim Umut. Sen de buraları hallet.
Lan ben daha tavan yapmadım. Ana Uğur örümcek girdi.
Bir şey olmaz ya. Onları sonra öldürürüz.
Bana uğra uğra.
Bana mı?
Uğur sana mı girdi?
Yo. İçeride benim içeride örümcek örümcek yok.
Öyle diyor.
Hey. Burada burada
Ee, şurada.
Bu örümcekler de evin üstüne çıkmaya çalışıyorlar lan. Ha, ne yapacaktım lan ben? Ha.
Yiyorsa çıksın.
Şuradan yok.
Lan çıktı bile. İki tane çıktı.
Öldür. İşin ne?
Lan niye çıkıyorsunuz?
Bir çakayım şimdi görürsün.
Lan çıkma. Kaçmadan. O düştü. Sen öldürsün abi. Ben de.
Hop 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 hop. Bak. Bak. Arkadaşlar istediğim gibi bir olmadı gibi bir şey sanki.
Benim de.
İçerisi sanki
Seninki bir, seninki bilmiyor.
küçük oldu sanki içerisi ya. Çok dar gibi bir şey oldu.
Aynen lan. Bin böyle olmaz ki. Ama o kadar da emeğimiz gitti.
Arkadaşlar ben hep bir videoları falan da çekebilirim.
Ben de.
Ben de. Ben daha doğrusu şey yok.
<laughs> Eee ne konuşuyorsun o zaman?
Lütfen.
Arkadaşlar Umut Uğur'un kardeşi. Belki diğer videolarından duymuşsunuzdur.
Umut'la Minecraft videoları falan çekeriz arkadaşlar. Yani Minecraft kesin çekilir.
Çekebilir.
Ben bazen bilgisayardan çekiyorum arkadaşlar. Bazen telefondan Umut'la birlikte çekiyoruz.
Of of. Of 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 of.
Ah, kapıyı söktüm yerinden.
Furkan.
Hı.
Sen kapılara şey yapsana.
Arkadaşlar şu anda oyundan başımı kaldıramam.
Ben de var.
Ama kaldırdın.
Ben de kaldırmıyorum. Furkan arkana bir tane koydum. Onu sil.
Oğlum. Sen neredesin? Ha.
Aa çatıda.
Çatı, çatıyı yapıyor arkadaşlar Umut da.
Yaptım lan. Bir tane kaldı. Bir satır.
Arkadaşlar Uğur'la yine Minecraft videoları gelecek. Birlikte olduğumuz zamanlarda. Dur Umut, tamam orası açık kalsın. Orayı kapatma.
Tamam.
Kapatma orayı. Şimdi bir tane aydınlatma lazım bize.
Yardım edeyim. Aydınlatma bende var. Koyayım.
Koy oraya. Arkadaşlar. Ben bu, bu altı yapıp arkadaşlar hemen geleyim.
Bekle lan. Tamam sen şunu bak.
Evet arkadaşlar, e, dışarıya böyle <laughs> afişler koyduk. E, bu arada içeriye birileri giriyor. E, o sesten dolayı özür dilerim. İçeriye ilk siparişi vermeye gelmişler arkadaşlar. Kapıyı da kapattılar. Zombi. Neyse zombiyi boş verelim. Şuraya da e, kitaplık satayım lan biraz. Her neyse.
Ben de onu satıyordum şimdi.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Kitaplık sattım. Ee, sandık satayım.
Ben de sattım zaten.
Şöyle şöyle. Şöyle iki tane büyük sandık yaptım arkadaşlar. Başka ne yapayım? Yatak da koyayım.
Yok ben sandık satmamışım.
Şu neymiş? Arkadaşlar bu arada giren girene eve. Arkadaşlar lütfen bir daha kimse girmesin. Bakalım buradan arkadaşlar başka ne koyabiliriz buraya? <clears throat> İnsan kafası mı koyacak? Aa buldum, bunlar da şey. Şey olsun bunlar da. Gizli kamera olsun lan. Veya yok kamera olmasın, şey olsun. Hmm. Ne diyorlardı ona? Kask mıdır? Ne diyorlar lan ona?
Ne lan ne? Göster bana bir.
Kafayı geçirenlere ne diyorlar?
Kask.
Yok lan. Her neyse ondan işte.
Bu ne lan? Aa vallahi iki tane zombi girdi. Biri yeşil, biri kıyafetli. Creeper işte bir her neyse. Aa bir tane daha. Uğur.
Hı?
Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor, video çektiklerimizi bilmiyorlar. Her neyse. Uğur benim bitti.
Bir dakika kanka, bana gelme. on dakikası kaldı benimkine.
Evet arkadaşlar, video hızlı bir giriş yaptım. Hemen Uğur'un ikisinden başlayalım. Şöyle Uğur aç kapıyı.
Gel kanka bu taraftan.
Uğur neredesin? Neredesin? Ha?
Gel gel bu tarafta bak.
Tamam hadi aç kapıyı hemen.
Buralarda afişler var kanka.
Tamam tamam.
A yüz bir yazısı. Biraz acele ediyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Buralar böyle şey neydi?
O, bunlar ne?
Görmüyor musun? Yazıyor orada.
Ne ki?
Yazıyor.
Ha, müzik kutusu.
Müzik kutusu dokuz yüz doksan doksan dokuz.
Tamam geç.
Kanka bak buralardan ışıkları açıp kapatabiliyoruz.
O güzel yapıyorsun.
Hepsinde yukarıda aşağıda her, her şey yerde var. Buralarda burada şu an ne varmış burada?
Dur dur bakıyorum dur.
Şömine varmış. on sekiz lira. Burada alet takımı var on lira. on bir lira. Çalışma masası var on sekiz lira. Ocak var yirmi lira.
Bu tamam. Tamam ben çok beğendim seninkisini.
Oo, burası da böyle sağ şey.
Tamam hadi çıkalım.
Burada şey var. Neydi bunun adı? Köylü var. Burada da yazı var.
Tamam hadi.
Arkadaşlar hızlı geçiyoruz. Biraz hızlı geçelim dedik. Video yirmi dakikaya ay on kaç dakikayla?
on beş.
on beş dakikaya yaklaştı.
Hadi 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 hadi.
Ben sana girdim Furkan şu anda. Her yerde geziyorum. Burada kasiyerim var galiba.
Çok kötü oldu lan benimkisi.
Olsun. Burada kasiyerim var galiba.
Buraya girdim boş oldu baksana. Burada dondurulmuş ürünler, meyveler, şey e, ve kutu kutu sakız ha.
Sakız beş T L. Büyük sakızlardan galiba.
Onlar beş T L.
Bu ne?
Şunlar kitaplık, şey balıklar falan, dondurulmuş malzemeler falan, afişler.
Bu ne bu? He falan filan tamam. Kitap kitaplar ne kadar?
Ondan sonra kitap.
Kitaplar ne kadar yok bunda?
Aceleyle fiyatını yazmadım, boşver. E, şurada saldık. Arka tarafta kitaplar, burada şampuanlar, parfümler falan filan var işte. Şurada lan, şurada kasklar falan var işte.
Kafalar.
Böyle kask var. Tamam arkadaşlar, benimkisi de bu kadar. Ee, evet arkadaşlar, e, videomu e, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü Minecraft videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna, kanalıma hala abone değilseniz sağ alt, sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.